Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de Gaming bugün sizlerle Minecraft Sky Wars arkadaşlar. 5. bölümümüz. Bölümün ismini bilmiyorum ama çok garip geldi size. İki kişi oynuyoruz Skywars'ı. Değil mi? Ne kadar garip geldi size. Lan bu ne demişsinizdir şimdi. İki kişilik Skywars mı olur? Ben de anlamadım. Game Türk Meceli oynuyorum arkadaşlar. Bu video herhalde kısa sürecek, ya ben onu ya o beni öldürecek ama video gelecek, kusura kalmayın yani. Şey olduğu için. Nur. Şunu alalım. Tamam. Tamam. Şunları şöyle yapalım. Facecam videomda hatalarımı söyleyin arkadaşlar. Çünkü ilk tecrübem facecam'de. Bana açıklarsanız yorumda yani bu facecam üzerine 3 like gelirse, yani 3 like gelirse çok sevineceğim arkadaşlar. Hemen yeni video çekeceğim. Şurada adamı bu arada söylemeyi unuttum. İsmet RG V5 Texture Pack. Aha adam hadi. Hadi. Katniss geldi. Evet arkadaşlar, bir bölümden sonuna geldik. Beğenmeyi, özellikle kanala abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.